Evet, gel abi. Evet. Bakın nasıl mesaj veriyoruz, daha net görelim. Abi hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Buyurun. Şimdi sizi kelli fellisiniz. Kaç çocuk var?
4 tane.
O maşallah, babalık yakışıyor abi. Buyurun. Sizin var mı çocuk? Kaç tane?
Bir tane.
Bir tane. İkinci yolda. Ya Allah bağışlasın. Buyurun efendim. Şimdi şunu istiyorum. Var mı cep telefonu yanında?
Şu anda çantamda yok.
Ya olan var mı hemen burada? Verin hemen. Tamam, geldi başkanın cep telefonu. Fazla kurcalamadan. Tamam. Abi cep telefonu yağıyor be. Neyse tamam. Ver. Al bunu sen. Başkanımın şeyini verelim, telefonunu. Buyurun başkanım. Şimdi bakın şunu istiyorum. Abi bu kumanda. Televizyon izliyorsun. Oğlunun okulda öğretmeninin birisi hakaret etmiş. Çok canı sıkılmış. Aslında haksızlık yapmış. Onu dinlememiş. Kestirip atmış. Ve bununla ilgili sana şikayette bulunuyor. Baba diyor okula gel. Şu öğretmenle bir görüş diyor. Beni yanlış anlayacak diyor. Tamam mı? Senden şunu istiyorum. Öğretmenle görüşmeye gidebilirsin. Giderim de çocuğa. Ama şunu istiyorum. Konuşurken ona bakma hiç. Göz teması yok. Haberleri izliyorsun. Ergenekonlar, ortalık karışık. Balyoz malyoz, tamam mı? Sen daldırdın gidiyorsun. Sen haberleri izliyorsun. Abi orada ortam güzel. Bak tam koltuğa kuruldum ha. Helal olsun, tamam. Ve O havaya gir.
O havaya gir.
O havaya gir. Ve siz de ısrarla babanıza derdinizi anlatmaya çalışın. Tamam mı? Hadi bakalım.
Lan bunu ne çaresi var?
Baba.
Dur abi, dur.
Baba.
Lan İbo Show vardır. Benim şu...
Baba.
Efendim oğlum. Efendim.
Baba okulda bir sorun var, bir şey anlatacağım.
Ha, neymiş oğlum? Lan adamın çektiği uzun havaya bak. Lan bu bende var mıydı ya? Lan bir kağıt kalem ver hele şuradan.
Baba okulda bir problem yaşıyorum. Bir şey anlatacağım. Dinler misin?
Ha, söyle oğlum bakayım.
Bugün okul müdürü beni çağırdı.
Lan adam ne saz çalıyor lan. İşe bak lan.
Baba sorunumu dinleyecek misin benim?
Efendim. Ha, pardon.
<laughs> Alkış, evet, süper valla. Abi ne hissettin? O dediğim umursamama nasıl bir duygu?
Tabii, tabii. İlk önce bir kere değer verilmemek insanı çok üzüyor.
Evet.
Bir de sevdiğin insan tarafından değer verilmemek başka bir yıkıyor. Çünkü baba diyorsun, karşısında duygunu paylaşmaya çalışıyorsun. O duyguyu karşıdan da alamayınca bu mu benim babam?
Evet. Çok güzel. Alkış, evet. Çok güzel duygularını paylaştı. Şimdi isim neydi? Namık Bey, muazzamsın abi. Sen var ya keşfedilmemiş bir hazinesin. Çorumlu Namık. Tamam abi.
Ankara'nın namı.
Helal olsun vallahi. Şimdi Namık abi şunu istiyorum. Harika rol yapıyorsun. Bu sefer doğru babayı oyna. Doğru hali bu deme ha. Doğru babayı istiyorum. Yine sorunu var oğlumuzun ama bu sefer ilgilenen ilgili bir baba nasıl olması lazım? Bunu ortaya koyalım. Evet abi. Şimdi aynı pozisyondasın. Gir havaya. Heh. Evet.
Bak.
Doğru babayı oyna. Doğru hali bu deme ha. Doğru babayı istiyorum. Yine sorunu var oğlumuzun ama bu sefer ilgilenen ilgili bir baba nasıl olması lazım? Bunu ortaya koyalım. Evet abi. Şimdi aynı pozisyondasın. Gir havaya. Heh. Evet.
Bak. Hanım çayı versene şunu.
Heh.
Aa çok bu tür bir hanım ben önümüzdeki konserde okusam çok iyi olacak ha.
Babacığım. Babacığım.
Efendim yavrum bir saniye.
Müsait misin? Bir şey söyleyeceğim.
Bak. Televizyonu kapattı. Alkış vallahi. Helal olsun Namık abi. Vallahi helal olsun. Bak. Ve ona doğru dönüyor bakın. Görüyor musunuz? Müthiş bir şey.
Müsaitsen bir şey paylaşacağım babacığım.
Tabii ne demek oğlum buyur sen benim canımsın ciğerimsin buyur.
Heyecanlıyım babacığım.
Estağfurullah oğlum ne demek? Buyur.
Okulda bir sorun oldu da kızmazsın değil mi baba?
Yok estağfurullah oğlum. Anlat.
Söyleyeyim mi?
Tabii.
Tamam babacığım.
Şimdi bir dakika. Bu tavır bile nasıl? Birinciye göre.
Şu anda en azından beni onu konuşmaya itiyor. Yani belki korkudan daha önce terslediği bir durumdan dolayı belki konuşamıyorum ama şu anda bana dönmesi, beni ciddiye alması, tabii oğlum moral vermesi benim içimi onu açmama sebep olacak birazdan.
Evet. Bakın paylaşmaya gidiyor. Evet. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla. Evet. Namık abi süpersin vallahi. Gerçekten sesin neydi? Öztürk Bey de çok güzel. Çok memnun oldum hocam. Buyurun. Evet.